Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Excel'in çözücü aracını kullanarak bir yeminli mali müşavirin karşıt inceleme problemini çözeceğiz. Problemin özeti şu şekilde. Yeminli mali müşavir bir müşterisi için birden fazla aya yayılan bir inceleme dönemine ilişkin K D V iadesine çalışmaktadır. İlgili mevzuata göre yeminli mali müşavir her bir ay için indirilecek katma değer vergisinin en az yüzde seksenine ulaşana kadar satıcı firmalar nezdinde karşıt inceleme yapmak zorundadır. Tabi her bir karşıt inceleme yeminli mali müşavir için bir iş yükü oluşturduğundan yüzde seksen oranına minimum karşıt inceleme sayısı ile ulaşmak istemektedir. Soru şu: tüm inceleme dönemleri için en az yüzde seksen karşıt oranına ulaşmak şartıyla minimum kaç satıcı nezdinde karşıt inceleme yapılmalıdır ve bu satıcılar kimlerdir? Birazdan bu soruya Excel'i kullanarak nasıl yanıt verebileceğimizi öğreneceğiz. Evet, bunu yapmak için tek ihtiyacımız olan veri inceleme döneminin tamamına ilişkin indirilecek K D V listesidir. Burada gördüğünüz indirilecek K D V listesi Maliye İdaresi'nin belirlediği standart formattadır. Ancak incelenen tüm aylara ait listeler birleştirilmiş haldedir. Bu örnek listedeki faturalar Ocak iki bin yirmi bir ve Nisan iki bin yirmi bir arasını kapsamaktadır. Yani dört aylık bir inceleme dönemi bulunmaktadır. Şimdi bu listeden bir pivot tablo oluşturacağız. Bunu yapmak için öncelikle tüm listeyi seçiyoruz ve ekle sekmesinden pivot table komutunu çalıştırıyoruz. Pivot tabloyu yeni bir çalışma sayfasında oluşturmak istiyorum. Tamam'a basarak çıkıyorum. Evet, yeni bir çalışma sayfası açıldı ve pivot table görev bölmesi görünür hale geldi. Öncelikle satıcının adı soyadı isimli sütunu satırlar isimli bölmeye sürüklüyoruz. Böylece indirilecek K D V listesindeki satıcıların ayrık bir listesini pivot tablomuzda oluşturmuş olacağız. Pivot tabloya her bir satıcıdan toplamda ne kadarlık K D V içerir belge alındığını hesaplayarak getirmek istiyorum. Bunun için tek yapmamız gereken K D V'si isimli alanı değerler isimli bölmeye sürükleyip bırakmaktır. Pivot tabloda oluşan K D V toplamları her bir satıcı için dört aylık inceleme dönemlerindeki toplam K D V'dir. Ancak biz her bir ayın K D V'lerini ayrı ayrı görmek istiyoruz. Bu yüzden belgenin indirim hakkının kullanıldığı K D V dönemi isimli alanı da fareyle tutarak sütunlar bölmesine sürükleyip bırakıyorum. Evet, bir, iki, üç ve dördüncü aylarda her bir satıcıdan toplamda ne kadarlık K D V içerir belge alındığını pivot tabloda göstermiş olduk.
Şimdi satıcıları F sütunundaki genel toplam K D V tutarına göre büyükten küçüğe sıralamak istiyorum. Bunu yapmak için genel toplam sütunundan herhangi bir hücreye sağ tıklıyorum ve açılan sağ tık menüsünden büyükten küçüğe sırala komutunu çalıştırıyorum. Evet, büyükten küçüğe sıralamayı yaptığımıza göre artık F sütunundaki genel toplamlara ihtiyacımız yok. O yüzden pivot tabloya ait tasarım araç sekmesini açarak genel toplamlar açılır menüsünden satır ve sütunlar için kapalı seçeneğini işaretliyorum. Şu an pivot tablonun hesaplama bölgesinde her bir satıcı için toplam K D V'lerin nominal Türk lirası tutarlarını görüyoruz. Ancak biz tutarlarla değil oranlarla ilgileniyoruz. Her bir satıcı her bir aya ait toplam indirilecek K D V'nin yüzde kaçını oluşturuyor, bunu görmek istiyoruz. Bunu yapmak için pivot tablonun hesaplama aralığındaki herhangi bir hücreye sağ tıklıyoruz. Ve açılan sağ tık menüsünden değer gösterimi seçeneğine geliyoruz. Buradan sütun toplamı yüzde seçeneğini seçiyoruz. Evet, bunu yaptığımızda artık her bir satıcının her bir aydaki toplam K D V'leri o ayın toplam indirilecek K D V'sine oranla yüzdesel olarak gösterilecektir. Sonraki adımımız optimizasyon modelimizi kurmak. Öncelikle pivot tablonun hemen sağında bir yardımcı sütun kullanacağım. Bu sütunda her bir satıcının karşısında sıfır veya bir rakamlarından oluşan ikili değerler olacak. sıfır, ilgili satıcı için karşıt inceleme yapılmayacağı anlamına gelecek. bir ise ilgili satıcı nezdinde karşıt inceleme yapılacağı anlamına gelecek. Şimdilik tabii geçici olarak bu değerlerin birkaç tanesini bir olarak belirleyip bırakacağım. Nihai aşamada bu değerleri zaten Excel kendisi oluşturacak. Buradaki üst hücreye gelerek topla işleviyle aşağıdaki hücrelerdeki değerlerin tamamını topluyorum. Bu hücredeki değer yapılacak toplam karşıt inceleme sayısıdır ve bizim minimize etmeye çalıştığımız değerdir. Devam edelim. Pivot tablodan indirim hakkının kullanıldığı dönemlere ait başlıkları kopyalayarak yan tarafa yapıştırıyorum. Ve her bir satıcı için her bir ayda yüzde kaçlık bir karşıt inceleme oranına ulaşılacağını hesaplamak için karşıt sütunundaki ilgili değeri o satıcının ilgili aydaki toplam K D V içerisindeki oranı ile çarpacak bir formül yazıyorum. Bu formülü sağdaki ve aşağıdaki hücrelere kopyaladığımda doğru sonuçları alabilmek için formülde F sütununa ait başvurunun sütun harfini mutlak başvuruya çevirerek sabitliyorum. Evet, formülü hücreye girerek önce sağdaki hücrelere, daha sonra da aşağıdaki hücrelere kopyalıyorum.
İsterseniz bu aralıktaki sayı biçimini de yüzde olarak ayarlayalım. Şimdi de burada oluşacak sıfır ve bir rakamları dikkate alındığında her bir ay için yüzde kaçlık bir karşıt inceleme oranına ulaşabildiğimizi bu hücrelerde göstermek istiyorum. Topla işlevini kullanarak ilgili aydaki tüm oranları topluyorum. Ve Kontrol Enter ile bu formülü seçtiğim tüm hücrelere giriyorum. Evet, modelimiz şu an hazır. F sütunundaki halihazırdaki değerlerle örneğin Ocak ayı için yüzde otuz dokuzluk bir karşıt inceleme oranına ulaşabiliyormuşuz. Modelimiz hazır olduğuna göre artık veri sekmesini açarak çözücü eklentisini çalıştırıyoruz. Bunu yaptığımızda çözücü parametreleri iletişim kutusu açılacaktır. Belirleyeceğimiz ilk parametre hedeftir. Hedef hücremiz yapılacak toplam karşıt inceleme sayısını gösterir. Formülün bulunduğu bu hücredir. Bu hedef hücreyi minimum değerine getirmek istediğimizden buradan en küçük seçeneğini işaretliyoruz. Bu kısımda ise değişken hücreleri, yani Excel'in çözmesini istediğimiz hücreleri göstereceğiz. Değişken hücrelerimiz F sütununda sıfır ve bir rakamlarıyla ifade edilen ve her bir satıcı için karşıt yapılıp yapılmayacağını temsil eden değerlerdir. Ancak burada teknik bir kısıtımız söz konusu. Excel'in standart çözücü aracı en fazla iki yüz adet değişken hücreyi çözebilir. O yüzden değişken hücreleri bu hücreden başlayarak aşağı doğru iki yüzü geçmeyecek sayıda hücre olarak belirlemeliyiz. O yüzden değişken hücreler aralığımızı F beş ve F iki yüz dört olarak belirtiyorum. beşinci satırdan iki yüz dördüncü satıra kadar toplam iki yüz hücre. Bunu yapmak pratikte bize pek bir sorun çıkarmayacaktır. Çünkü iki yüzden fazla karşıt inceleme çıkması pek muhtemel değildir. Hatırlarsanız zaten pivot tabloyu oluşturduktan sonra genel toplam K D V oranlarını büyükten küçüğe sıralamıştık. Bu da en yüksek alım yapılan iki yüz satıcının zaten modele dahil olmasını garanti ediyor. Kısıtlamalara bağlıdır bölmesine ise optimizasyon modelimizin kısıtlarını gireceğiz. Bu modeldeki birinci kısıt F sütunundaki değerlerin ya bir ya sıfır olması. Bunu belirtmek için ekle komutuna tıkladıktan sonra hücre başvurusu olarak yine F beş F iki yüz dört aralığını belirtiyorum. Ve buradaki değerlerin ikili düzen olarak adlandırılan sıfır ve birlerden oluşan değerler almasını istiyorum.
Ekle butonuna tıklayarak bu kısıtı ekliyorum. Modelimizdeki ikinci kısıt ise buradaki aylık toplam oranların tamamının yüzde seksenden büyük veya en azından yüzde seksene eşit olması. Hücre başvurusu olarak bu hücrelerin hepsini gösteriyorum. Ve büyük veya eşittir işaretini kullanarak yüzde seksen yani sıfır virgül sekiz değerini kısıt olarak belirtiyorum. Artık ekleyecek başka bir kısıtımız olmadığına göre tamama basarak çözücü parametreleri iletişim kutusuna dönüyoruz. Son adımda çözme yöntemini belirleyeceğiz. Bizim modelimiz tamamen lineer denklemlerden oluşuyor. Bu nedenle bizi en çabuk çözüme ulaştıracak olan basit L P çözme yöntemini seçebiliriz. Son olarak çöz komutunu çalıştıralım. Ve bir çözüm bulundu. Bu pencereyi kapatalım. Gördüğünüz gibi bu derste kullandığımız indirilecek K D V listesine göre her bir ay için en az yüzde seksen oranına ulaşmak için gerekli olan minimum karşıt inceleme sayısı yirmi birmiş. Nezdinde bu karşıt incelemelerin yapılacağı satıcılar ise F sütununda yanlarında bir rakamı olan satıcılardır. Evet, problem böylelikle çözüldü. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.